Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrardan yepyeni güzel bir içerikle birlikteyiz. Bugünün konusu transistör tester. Şöyle bir atölyeme cihaz aldım. Bunun şöyle olanı da mevcut. Gerektiği zaman gerçekten lazım olan cihaz. Şöyle poşetinde görüyorsunuz. Her şeyi arkadaşlar, videoyu daha öncesinde test edip de bakıp açıp göstermiyorum. Bütün heyecanı sizinle birlikte yaşamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Umarım bu videoya gerçekten bin tane like gelir. bin tane like gelirse yeni bir tane daha cihaz alıp onun kutu açılımını yapacağım. Gerekirse şöyle söz vereyim size. Kanal, bakın baştan söylüyorum bunu. Kanal on bin aboneye ulaştığında söz veriyorum, bir adet ölçü aleti hediye edeceğim takipçilerime çekilişle. İnşallah kısa zamanda on bin aboneye ulaşırız. Tabi sizler sayesinde. Bakın şu an kutusunu açtık. Şöyle soketi var. Bir adet dokuz voltluk pille çalışıyor. Yuvayı Evet. Bakın. Pardus logosunu gördünüz mü? Şu an boş test etti. Yuvasına taktık. Şöyle. Mükemmel bir cihaz arkadaşlar bu. Bir adet I R F beş yüz on arkadaşlar. Muhtemelen N kanal MOSFET'ti bu. Öyle hatırlıyorum. Test butonuna basıyorum. Pardus logosu çıktı. Test ediyor. N kanal MOSFET diye gösteriyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle. yüz yirmi sekiz G D S, şey yüz yirmi üç G D S, kapasitör değeri bir nokta sıfır iki nanofarad, voltaj değeri iki nokta yedi volt. Herhalde eşik gerilim olabilir. Şimdi bir adet I R F dokuz Z yirmi dört N olan, muhtemelen bu da P kanal MOSFET'ti ama bunu test edelim şimdi. Bakın. Bu da N kanal MOSFET diye gösteriyor. Ben yanlış hatırlıyorum demek ki. Başka ne test edebiliriz? otuz üç mikrofaradlık kondansatörümüz var. Şunun bacağını biraz kısaltayım. otuz iki nokta elli mikrofarad olarak gösteriyor arkadaşlar.
Şöyle şöyle bir ohm değerinde direncimiz var arkadaşlar. bir ohm. bir ile iki arasına takacağız. Onu nasıl takabiliriz? Şöyle takabiliriz. Yanlamasına. bir ohm'da da gerçekten hassas bir ölçüm, direnç ölçümü yapabiliyorsa makine zaten performansını test etmiş oluyoruz. Bakın arkadaşlar, bir nokta sıfır iki ohm. Son olarak arızalı olan on N altmış beş C V. Bu muhtemelen arızalıydı. Ben bunu sökmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. iki üç tane var elimde şu an. Evet, bakın arkadaşlar. Direnç değeri gösteriyor. Bu cihaz arızalı. Muhtemelen o MOSFET'ti. Ya da transistördü. Emin değilim. Datasheet'ine bakmak lazım. Bakın bu da direnç değerinde. Bu da arızalı. Başka ne ölçebiliriz? Şurada bir adet C on sekiz on beş. Bu da arızalı olması lazım. Buraya söküp atmışım. Transistör. Bakın diyot değerleri gösteriyor. Başka, başka ne ölçebiliriz arkadaşlar? Bir adet B C iki yüz otuz yedi transistör ölçelim. Bakın N P N bit transistör ölçümü. Gayet stabil ölçüyor.
Bir sorunuz olursa şöyle göstereyim ürünü. Rengi de çok hoş. Atölyemde artık şöyle bir cihazım mevcut arkadaşlar. Umarım insan istedikten sonra, çalıştıktan sonra her şeye sahip olabiliyor. Allah olmayanlara da versin. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeceğim. Sizden ricam bol bol like atarsanız gerçekten memnun kalacağım arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum sizlerden. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.